Arkadaşlar hepinize tekrar merhaba. Bugün e, Demevi mizacı, yani diğer bir ismiyle kan mizacına başlayacağız arkadaşlar. En son safra mizacın temel özelliklerinden bahsetmiştik. Ee, umarım anlatmış olduğumuz konuları e, algılamışsınızdır, sağlıklı bir şekilde anlamışsınızdır veya anlamlandırmışsınızdır arkadaşlar. Çünkü önemli konular. Özellikle altını çizin veya parantez içine aldığım noktalar arkadaşlar çok önemliydi. Bundan sonra anlatacağımız konularda da yine altını çizin. Burası önemli dediğim yerler arkadaşlar. Gerçekten mizaç ilminin veya Osmanlı tıbbının tababetinin veya İslam tıbbının temel usul ve esaslarını e, merkeze alan temel konular arkadaşlar. Çünkü hastalık bahislerinde hastalıkları, yani bedende oluşan hastalıkları sağlıklı yorumlayabilmek için özellikle altını çizdiğim noktaları arkadaşlar iyi özümsemeniz gerekiyor. Şimdi güzel insanlar, burada anlatmış olduğumuz konular tamamen bilgilendirme amacı taşıyor. Yani kadim hekimlerin eserlerinde anlatmış olduğu konuları biz size aktarıyoruz. Anlatmış olduğumuz konulardan yola çıkarak, bilgilerden yola çıkarak bedeninizde herhangi bir uygulama yapmaya kalkmıyorsunuz. Bir problem durumu olduğunda doktorunuza, hastanenize müracaat ediyorsunuz arkadaşlar. Yine biz madde madde kitabımızdan başlayacağız okumaya. Ee, bazı arkadaşlar sormuş. Arkadaşlar takip ettiğimiz kitap bu. Bizim kendi hazırladığımız kitap. Yani İbn Sina'dan günümüze geleneksel Türk tababeti. Bunu isteyen arkadaşlar olursa biz gönderiyoruz. Kargo dahil iki yüz T L bunun ücreti arkadaşlar. Tamam. Ee, bu noktada da bilginiz olsun. Bazı arkadaşlar ta geçmişte paylaşmış olduğumuz reklamlar vardı. Onları bize atarak, o zaman yüz liraydı ilk satışa sunduğumuz zaman. Şimdi malum biliyorsunuz bir sürü hani zam furyası vesaire başladı. Detaya girmeye gerek yok. Kargo dahil iki yüz T L'ye gönderiyoruz arkadaşlar. Konuları bu kitaptan işliyoruz. Bilginiz olsun. Almak isteyen kardeşim olursa da bizim sosyal medya hesaplarında irtibat numaralarımız var. Oradan bize ulaşır inşallah. Şimdi e, Yaşar abi şey yapalım.
Demevi mizaçta kalmıştık hocam.
Demevi mizaç.
Demevi mizaç kişisel özellikleri.
Evet, kişisel özelliklerinden başlıyoruz arkadaşlar. Madde madde okuyup yorumlamaya gayret edeceğiz. Ee, kaçıncı sayfadayız abi? Kitabın sayfası kaç?
Sayfa on altı.
Sayfa on altı, yani kitaptan göstermiş olduğum kitaptan sayfa on altı arkadaşlar. Öncesinden de, yani dersi dinlemeden önceden de e, en azından bir göz gezdirip ondan sonra dersi dinleseniz daha da faydalı olur. Veya dersi dinledikten sonra en azından kitaptan arkadaşlar bakıp tekrar etmeye çalışın. Çünkü bu bilgi, bu ilim bol bol tekrarla arkadaşlar, tefekkür etmeyle ancak idrak edilen bir ilim. E, bunu da söylemiş olalım inşallah. Buyur abi.
Evet. Demevi mizaç kişisel özellikleri. Keyfiyeti nemli sıcaktır.
Evet arkadaşlar, demevi mizacın temel özelliği yani keyfiyeti, yani tabiatı e, kaynaklarda anlatmış, anlatılmış olduğu şekliyle nemli sıcak tabiata sahip. Demevi mizaç arkadaşlar diğer ismi kan mizaç zaten. Burada nemli sıcak olan kanın ana tabiatı arkadaşlar.
Evet. Kanı ve havayı sembolize eder.
E, sembolize ettiği şey arkadaşlar safra maddesinde neyi söylemiştik? Güneşi sembolize eder demiştik safra maddesi. Kan mizaç yani demevi mizaç ise arkadaşlar havayı, havayı sembolize ediyor. Burada şimdi muhtemelen alt maddelerde geçecek, aklıma gelmişken söyleyeyim. <coughs> Arkadaşlar havanın en temel özelliklerinden bir tanesi, buranın altını çiziyoruz. Bir, sıcak hava var biliyorsunuz. Soğuk hava var, nemli hava var, kuru hava var. Burada kanın dönüşebileceği şekilleri de anlatmış oluyoruz. Yani kanda ısı artabilir artar arkadaşlar, nem azalır, nem artar veya soğukluk artar veya soğukluk azalır. Bu da bedende çeşitli hastalıklara neden olur. Yani havanın dönüşüm şekil şekliyle bedendeki kanın dönüşüm şekilleri birbirinin arkadaşlar tamamen aynısı. Burayı unutmayın. Buradan çıkarımlar yapılacak ilerleyen e, derslerde. Aynı zamanda hava nasıl ki bütün dünyada, dünya üzerinden örnek verelim. Her noktaya girdiği gibi her yer dağda, bayırda, ovada, evin içinde, evin dışında, e, vadide, derede, denizde vesaire her yerde hava var arkadaşlar. Dolayısıyla bedenin her noktasında da ne var? Kan var arkadaşlar, tamam. Yani havayla, havanın göstermiş olduğu özelliklerle kanın göstermiş olduğu özellikler birbirinin aynısı. Ona göre yorumlamalarda bulunacağız arkadaşlar inşallah. Burayı da aklıma gelmişken söyleyeyim dedim.
Evet. Diğer mizaçların akli ve feraset bakımından en üstün olanıdırlar.
Şimdi arkadaşlar dört temel mizacın kendine göre kendine has özellikleri var. Safra mizacım var, balgam mizacım var, sevda mizacım var. Bir de demevi yani kan mizacın kendine göre asli unsuru özellikleri var arkadaşlar. Akıl ve feraset yönünden, yani aklı ve feraseti en sağlıklı kullanan mizaç arkadaşlar demevi mizaç. Akıl ve feraset yönünden en sağlıklı e, kullanıma sahip, en sağlıklı bir şekilde bu özelliği kullanan mizaç demevi mizaç. Bunu da tarihten şöyle örnek verebiliriz arkadaşlar. Mesela diyelim ki Fatih Sultan Mehmet safra mizaç ama yanında bulunan danışman kadrosu mesela Molla Gürani demevi mizaç arkadaşlar. Tamam, yani akıl ve feraseti e, en güçlü olan insanlar genelde liderlerin yanında böyle danışmanlık yapan insanlar arkadaşlar.
Evet.
Beden yapıları güçlüdür, kasları ve kemik yapıları gelişmiştir.
Şimdi arkadaşlar demevi mizacı diğer mizaçlardan ayıran en temel özelliklerinden bir tanesi beden yapılarının geniş, kaslı ve kuvvetli olmaları arkadaşlar. Biz insanların mizacını birbirinden ayırırken iki üç ders öncesi olması gerekiyordu. Yani mizacın temel özelliklerini anlattığım bir ders vardı. O videoyu muhakkak o dersi izleyin arkadaşlar. Ne dedik orada? Biz insanları mizaçlarına göre ayırırken en temelde fiziksel özelliklerine bakıp ona göre değerlendiriyoruz arkadaşlar. Fiziksel özelliklerine baktığımız zaman da demevi mizaç insanların en temel özelliği beden yapılarının iri, vücutlarının kaslı olması arkadaşlar. Tamam. Yani mesela ben bir demevi mizaç örneğiyim buradan. Oradan da görmüş olduğunuz kafa yapıma bakın. Göz, çene yapım veya vücut yapıma genel anlamda bir bakın. E, demevi mizacın bariz özellikleri yani benim üzerimde de gözlemleyebilirsiniz.
Evet. Gövde ve omuzlar geniştir, çabuk kilo alır ama zor verirler.
Aynen arkadaşlar, çabuk kilo alan bir yapısı var demevi mizaçlı insanların, zor kilo veren, çünkü beden yapılarının iriliğinden dolayı. Burada dikkat edilecek en temel nokta şurası arkadaşlar. Ee, özellikle demevi mizaçlı insanlara zayıflama noktasında bir beslenme programı hazırlanırken, yani zayıflama programı hazırlanırken çok dikkat edilmesi gerekiyor. Çünkü demevi mizaçlı insanı zayıflatayım derken kaslarını eritmeye başlarsınız ki bu beden kuvvetini tamamen düşürür arkadaşlar. Yani tabi kuvvet dediğimiz, hayvani kuvvet dediğimiz, nefsani kuvvet dediğimiz yapı düşmeye başlıyor arkadaşlar. Yani vücut direnci, immün sistem çökmeye başlıyor. Niye? Çünkü genelde yaratılış icabı iri yapılı olduğundan dolayı iri yapılı bir insanı siz zayıflatmaya kalkarsanız bilinçsiz bir şekilde e, bu insana yani sağlık sağlığını kazandırayım derken sağlıksız hale, yani hastalıklı hale düşürürsünüz. Bu noktada çok dikkat edilmesi lazım. Şöyle örnek vereyim. Diyelim ki demevi mizaçlı bir insanın boyu bir yetmiş, kilosu seksen. Genel anlamda seksen yaratılış icabı. Bu onun normal kilosu arkadaşlar. Yani kadim tıpta kilo ve boy olanın ölçüsü biraz daha farklı. Yani modern tıbbın bakışına göre değil. Buradaki ayrımı iyi yapmanız gerekiyor. Yani her kilolu veya heybetli gördüğünüz demevi mizaçlı insan e, yani kilolu şişman demeyin arkadaşlar. O onun için normal bir kilodur. O insana bilmeden bir diyet programı hazırlanır. Zayıflatayım derken kaslar eritilir ve o kişiye zarar vermiş oluruz arkadaşlar. Bu noktaya dikkat etmekte fayda var. Yani her önünüze gelen diyeti uygulamayın arkadaşlar. Demek istediğim bu yani.
Evet. Ekşili gıdalar yemeleri ve içmeleri demevi mizaçlıları zayıflatır.
Burada arkadaşlar zayıflama tiyolarından bir tanesi, yani demevi mizaçlı insanların e, Zayıflama programlarının içerisinde yaratılışı gereği arkadaşlar ekşi gıdalar önemli bir yer tutuyor. E, bu da aklınızda bulunsun. Yani demevi mizaçlı bir insana bir mizaç ilmi uzmanı e, bir zayıflama programı hazırlayacaksa o programın içerisinde muhakkak ekşi tabiatlı gıdaların veya bitkilerinde özellikle olması gerekiyor. Ama arkadaşlar kiloyu durdurulması gereken yeri iyi bilmek lazım. Burada kişinin bedenine zarar vermemek için çok çok dikkat etmek gerekiyor.
Evet. Cilt rengi parlak, kırmızıya meyilli, tenleri biraz yağlıdır.
Demevi mizacın yine arkadaşlar fiziksel anlamda en temel özelliklerinden bir tanesi burası önemli yine. Cilt renginin parlak, <coughs> yanaklarda hafif kırmızılık var, bir de ciltte yağlılık vardır. Sebebi ne arkadaşlar? İlk başta birinci maddede nemli sıcak dedik ya, genel tabiatı. Sıcaklığın etkisiyle arkadaşlar beden de deri altındaki yağ sıcaklığın etkisiyle eriyip derideki gözeneklerden dışarı çıkıyor arkadaşlar. Bu da demevi mizaçlı insanın genel tabiatı anlamında cildinin e, yağlı olmasına vesile oluyor. Buradaki en önemli madde şu arkadaşlar, bunun altını çiziyoruz bakın. Demevi mizaçlı insanın yaratılışı gereği cildi yağlı olur zaten arkadaşlar. Bu insanın cildi yağlı diye veya size gelir kişi bilmeden der ki benim cildim yağlı. Siz onun demevi mizaçlı olduğunu bilmezseniz eğer ona ne yağ giderici kremler, losyonlar vesaire tavsiye edersiniz veya verirsiniz. Adamın yağlı olması gereken cildini kurutmaya başlarsınız arkadaşlar. Bu da o kişinin cildine zarar verir. Yaşar abi bu noktaya ne diyorsun sen?
Doğru hocam. Yani e,
Şimdi adam bilmiyor diyelim ki geldi cildim yağlı dedi. Halbuki mizacı demevi.
tabii yani o, o onun doğal hali, fıtratı, mi, mizacının olması gereken o.
Doğal olması gereken hal bu şey değil mi?
Ama günümüzde tabii birçok endişelerle işte değişik kozmetikler falan kullanılıyor. O yağ dediğiniz gibi olması gereken, o vücudunun derinin sıhhat için olması gereken yağ azaltılıyor, kurutuluyor.
Abi ben kendimden biliyorum. Cildimdeki yağ oranı düştüğü zaman mesela diyelim ki işte yağ giderici, azaltıcı bir krem, yağ veya bir şey sürdüm ya.
Evet.
Cilt aynı zamanda hemen kurumaya, gerilmeye, gerginleşmeye başlıyor. Konuşurken bile e, onun zararlı etkisini, yani yan etkisini fark ediyorsun.
E tabii hocam.
Oradan anlıyorsun ki kişinin yaratılış tabiatında uygun olan fıtrat neyse ona uygun olması gerekiyor.
Neyse o.
Yani demevi mizaçlı insanın cildi yağlı olur arkadaşlar. Bu o durum o insan için normal bir durumdur. Sakın ola bu insanın cildi yağlı diye veya o şikayetle sizin yanınıza geldi diye yağ giderici, yağ azaltıcı veya kurutucu herhangi bir krem falan sabun vermeyin arkadaşlar.
Evet, saçları sık, kıvırcık, dalgalı, yağlı, sakalları gürdür. Nedeni vücutlarındaki nem, sıcaklık ve <coughs> yağdan dolayıdır.
Evet arkadaşlar, demevi mizaçlı insanın saçları gür, özellikle de dalgalı olur arkadaşlar. Yağlı olur. Yine sebep ne? Vücuttaki nem ve sıcaklığın etkisiyle, özellikle sıcaklığın deri altındaki yağı eritmesinin etkisiyle deri nasıl yağlı olursa saçlarda yağlı olur. Bir de arkadaşlar yağ aynı zamanda demevi mizaçlı insanın, yani yağ dedim normal mutedil derecede olan yağdan bahsediyorum. Normalin üstü zaten zararlı. O kişinin saçını, derisini besleyen yine temel madde, aynı zamanda onun enerji deposu arkadaşlar. Şimdi saçlar yağlı diye normal olandan bahsediyorum. Normal ölçüde. Normalin üzerinde yağ varsa zaten müdahale edilir. O kişiye saçlar yağlı diye işte yağı giderici herhangi bir şampuan veya sabun diyelim tavsiye edildi abi.
Evet.
Ne? Diyelim kükürtlü sabun, kurutucu.
Evet.
Bu sefer ne yapıyor biliyor musun abi? Saçları böyle kırmaya başlıyor. Yani kişiye ben faydalı olayım diye diyelim doğal bir sabun verdik. Bu kişinin arkadaşlar kullanacağı malzemeye özellikle cilt üzerinde çok dikkat etmesi gerekiyor.
Evet. Cilt gözenekleri açıktır, belirgindir. Göz beyazının üzerindeki damarlar da belirgindir.
Yine arkadaşlar en temel özelliklerinden bir tanesi demevi mizacın özelliklerinden gözün beyazında beyaz, parlak beyaz ama içerisinde arkadaşlar böyle belirgin damarlar vardır. Şöyle gözünü açtığımız zaman gözün beyazının içerisinde belirgin damarlar görürüz arkadaşlar. Aynı zamanda gözenekler, deri gözenekleri belirgin açıktır. Sebep yine sıcaklığın etkisiyle arkadaşlar. Sıcaklığın etkisiyle açıktır. Aynı zamanda yine sıcaklığın etkisiyle deri gözenekleri geniş olduğu için çok terler arkadaşlar. Nemli tabiatı, sıcak tabiatı. Sıcak ne yapıyor? Nemi devamlı arkadaşlar buharlaştırıyor. Yani terin artmasına ve terin akmasına sebep oluyor. O yüzden demevi mizaçlı insanlar çok terler. Ee, nereden beri biliyoruz bunu? Yastıkta yattıkları zaman arkadaşlar, sabah kalktıkları zaman genel anlamda hem yağ izi vardır yastıkta hem ter izi vardır yani. Burada o kişinin demevi mizaçlı olduğunun göstergelerinden bir tanesidir yani.
Evet. Dil kırmızıya meyillidir. Uykuya meyilli olup çok esnerler.
Arkadaşlar yine en belirgin özelliklerden bir tanesi dilleri nasıl ki yanaklarda e, belirgin parlak rengin üzerinde e, kırmızımsılık varsa dilde de parmak e, parlak bir kırmızı renk vardır. Yani dilden teşhis dediğimiz yöntemi kullandığımız zaman demevi mizaçlı insanın Ee, genel belirgin özellikten bir tanesi dilinin parlak kırmızı olması arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü dersimizi burada bitiriyoruz. Ee, bizleri takip etmeyi, <coughs> beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşmek ümidiyle arkadaşlar.